Akın Koçovalı patladı. Akın Koçovalı patladı ama Akın Koçovalı ölecek mi? Akın Koçovalı ölmeyecek çünkü arka taraf patladı. Yani Muhittin abinin e, berberi patladı. Akın Koçovalı'ya bir şey olmayacak. Birkaç süre komada kalan Akın Koçovalı Çukur'a geri dönecek. Vartolu geri mi döndü? Vartolu geri dönecek. Şimdi Vartolu amcasının yanında, yani baba yarısı demişti, amcasının yanında. Cumali amca Vartolu'yla bir yerde Türkiye'ye gelecek. Türkiye'ye geldiğinde Cumali amcanın amacı Çukur'u ele geçirmek, Çukur'a yardım etmek değil. Çünkü İdris Koçovalı onu Çukur'dan kovmuştu. Yani hatırlarsanız en başından e, Vartolu da zaten Çukur'u ele geçirmeye peşindeydi. Sonra Çukur'da e, Çukur'un yardımcısı oldu, Yamaç'la tanış oldu. Yani hepsi bir yerde Koçovalılar oldular. Şimdi bence e, Cumali amca Çukur'a dönerse Yamaç, yani Yamacı tanıdıktan sonra Çukur'a yan olacak. Akşam geniş bir analizle karşınızda olacağız. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.